Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, seçim özel, seçim özel bazar sohbetine hoş geldiniz. Evet, öncelikle oyumuzu kullandık. Arkadaşlar, İnşallah ülkemiz için ve en önemlisi gençlerimiz için en hayırlısı neyse o şekilde sonuçlanır. Sizlerin geleceğinin daha aydınlık olması için ne olması gerekiyorsa, ne güzel olacaksa o şekilde bir sonuç olur inşallah diyelim. Şimdi bana bir sürü sorular geliyor. Hocam nereye oy kullandınız, nereye oy kullandınız, nereye oy kullandınız? Arkadaşlar nereye çok oy kullandığımız önemli değil. Ben aslında hep şöyle söylüyorum. Bana soruyorlar işte, benim dünyada en merak ettiğim gün ne zaman biliyor musunuz? Siyaset sisteminin çöktüğü gün. Gerçekten siyaset sisteminin kokuşmuş bir sistem olduğunu düşünüyorum. Böyle daha böyle insanlara dokunabilir, herkesin işinin yaptığı farklı bir sisteme ne zaman geçiş yapılacak çok merak ediyorum. Bu sistem bence çok kokuşmuş, çok böyle birilerinin kendine aday gösterip de bizim zorla zorla seçim yaptığımız bir şey gibi hissediyorum ve gerçekten de öyle. İnşallah, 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 inşallah çok daha güzel sistemler oluşur ve bizleri yönetenler böyle halkın içerisine daha fazla girebilir, halkın ihtiyaçlarına, halkın isteklerine daha daha dokunabilir diye düşünüyorum. Tamam, neyse, seçimle ilgili daha fazla konuşma yapmayacağım. İnşallah hayırlı olur. Şimdi sınava yaklaşık bir ay süremiz kaldı. 33 gün gibi bir süre var sanırım. Aslında sizin seçiminiz daha önemli şu anda. İşte siz neyi seçeceksiniz? Siz neyi seçeceksiniz? İşte üniversiteyi mi seçeceksiniz? Yoksa bir sene daha kalmayı mı seçeceksiniz? Bu 33 günde deli gibi ders çalışmayı mı seçeceksiniz? Yoksa biraz daha gevşek davranıp rakiplerinizin sizi geçmesini mi seçeceksiniz? Aslında bugün yapacağınız bir seçim var. O seçim bugünden itibaren daha da fazla basarak, daha da fazla ders çalışmak olacak mı? Şimdi bu süreçten sonra yapacağınız birçok şey var. Özellikle konuları bitiren arkadaşlarım denemeler, yapamadıklarının analizleri, çıkmış sınav sorularının çözümleri, genel tekrarları nasıl yapacaklarıyla ilgili birçok çalışmalar yapmalı. Özellikle bakın ta en baştan beri söylüyorum, FKB'den, sosyalden deneme çözmeyenler branş denemeleri mutlaka mutlaka çözmeleri gerekiyor. Bu saatten sonra yapılacak en güzel şey deneme sınavlarıyla götürmek. Ama yapamadığında konular varsa onları soru bankasından hemen hızlı bir şekilde çözmek. Hocam soru bankası çözeyim mi? Arkadaşlar belli bir seviyeye geldiyseniz soru bankalarının klasik sorularını değil yeni nesil soruların üstünden gidin. Ama asıl merkezimiz neresi olsun? Deneme sınavı çözmek olsun. Asıl merkezimiz neresi olsun? Akşamları yatarken işte sosyal tekrarı yapmak, fen tekrarı yapmak, matematikten sorular çözmek olsun.
Ama dediğim gibi ders çalışma sürenizi lütfen, lütfen artırın. Bakın son 33 gün kaldı. Yapacağınız seçim çok önemli. İşte bundan sonra günde 6 saat ders çalışanla 8 saat ders çalışan arasında büyük farklar olacak. Veya günde 4 saat çalışanla günde 8 saat çalışanlar arasında çok büyük farklar oluşacak. Sakın şöyle yapmayın. Ya ben bir tane branşta alan denemesi çözeceğim. Ondan sonra gezeceğim, tozacağım. Arkadaşlar böyle bir dünya yok. Denemenizi de çözeceksiniz. Konu tekrarlarınızı da yapacaksınız. Her çalışmayı yapmak zorundasınız. Sınavın en önemli, en önemli zamanlarına giriyoruz. Şimdiye kadar bir şeyler yaptınız. Unuttum gibi hissedenler var biliyorum. İşte bunları canlandırma zamanı. Bunları deneme çözdükten sonra eksiklerinizi belirleyip soru bankalarından böyle güzel sorular çözerek böyle eksik gediklerinizi tam yerli yerine cuk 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 oturtma zamanı. Şimdi hep ben şunu söylerim. Bir öğrenci eksiğinin ne olduğunu biliyorsa öğrenci diğerlerinden bir adım öndedir. Sen şu zaman şunu tekrar etmem lazım. İşte üslü sayılardan uzun zamandır soru çözmedim. Bunu yapamadığım şeyler var. Bir onları hatırlamam gerekiyor diyen öğrenci diğerlerinden bir adım öndedir. Lütfen şimdiye kadar tutmadıysan bile bir tane defterini al, günlük ne yapacağını sabahleyin kalktığında yaz. Onu programını uyguladıktan sonra güzel bir şekilde vicdanın rahat bir şekilde yatabilirsin. Ama kalan süreci daha derli toplu, daha planlı bir şekilde götürmen lazım. Hep söylüyorum, bu kalan 33 günün 3 gününde ders çalışmadığında çok büyük bir zaman kaybı yapmış olacaksın. Artık kaybedecek bir vaktin yok. İşte seçim bu. İyi bir üniversitede, istediğin bir şehirde, istediğin bir bölümde, istediğin arkadaşlarınla, istediğin ortamınla güzel bir hayat mı yaşayacaksın? Yoksa işte pişmanlık duymaya devam mı edeceksin sınavdan çıktıktan sonra? Lütfen o zaman artık şapkanı önüne koy. Güzel bir şekilde, güzel bir şekilde şu kalan zamanı değerlendir. Ya hocam istediğim seviyeye bir türlü gelemedim. Olmadı, olmadı, olmadı. Olmuyor, olmuyor, olmuyor diyenleriniz var aranızda biliyorum. Şu 30 gün ders çalışmazsan için seni kemirip, kemirip, kemirip duracak. O yüzden diyoruz ki ne olacağı belli olmaz. Şimdiye kadar istediğin seviyeye belki gelemedin ama bundan sonraki vereceğin emeklerle farklı bir noktaya kendini getirebilirsin. Gidip de profesör düzeyine çıkamazsın. Bütün konuları yapabilir duruma gelemezsin. Net böyle full yapamazsın belki ama yani netlerini işte gidip de Türkçeden 5 net, işte matematikten 5 net, sosyalden 3 net gibi arttırdığında istediğin seviyelere de yaklaşabilirsin. Yani O yüzden yapacak daha çok şey var. Bakın ben hiç AYT matematiğe başlamamış olsam bile kalan 30 günün içerisinde AYT matematikte çok güzel bir noktaya kendini getirebilirsin. Tabii bu zamana kadar AYT matematiği bırakmak çok doğru bir şey değildi ama yani odaklanıp konu bazlı konu bazlı konuları da bitirebilirsin. En azından konu seçerek bitirebilirsin. Yapacak çok işimiz var. Gerçekten bu 30 günü iyi değerlendirenler netlerinde güzel artışlara ulaşabilirler. Dediğim gibi branş denemeleri, alan denemeleri, genel denemeler çözerek eksiğin gediğin neymiş güzel bir şekilde belirleyebilirsin. Ve her zaman söylüyorum, özellikle TYT sınavında zaman kontrolü çok önemli. Şimdiye kadar yapmadıysanız bile bundan sonraki çözeceğiniz deneme sınavlarında mutlaka zaman tutarak, mutlaka turlama tekniği kullanarak, mutlaka bütün soruları okumuş olarak denemeleri çözmeniz lazım. Hep ne diyoruz? TYT sınavı tuzak bir sınavdır. 5 tane zor paragraf sorusu, 4 tane zor matematik sorusu soracaklardır. O sorulara takılanlar bir türlü zaman yetiştiremeyecektir. İşte sen turlama tekniği yaparak o soruları atlarsan ve bütün soruları görürsen daha işaretlediğin soru sayısı daha yüksek olacak. Kalan sürede de o yapamadığın sorulara döndüğünde her şey yerli yerine oturacak. O zaman bu videoyu dinledikten sonra bu ana kadar dinlediysen hemen kapat. Yani tamam bugün seçim var, bugün birazcık az ders çalışıyor falan filan ama yani hedefinde varsa bugün de çalış kardeşim. Bugün de çalış. Bugün de mesela normalde 8 saat çalışıyorsan bugün 5 saat çalış ama çalış. Çünkü yani tamam bir değişim olacak, bir şeyler olacak, herkes merak ediyor, bir şeyler var ama önce kendini merak et. Önce hangi üniversiteye nasıl yerleşeceğim diye düşün. İşte bu ülkenin geleceği sen olacaksın. Daha güzel bir yerde okumak için düşün. Bakın geçen gün, daha birkaç gün önce bir tane arkadaşımız yazmış. Belki de bu videoyu dinliyordur. Şu anda hukuk okuyormuş. Hocam istediğim bölümdeyim ama hayal ettiğim üniversitede okumuyorum. Bir yıl daha üniversite sınavına hazırlanayım mı diye yazmış arkadaşımız. Yani şimdi işte bu neyi gösteriyor biliyor musun? Yani istediğin bölümü kazansan bile o istediğin üniversitede okumadığında içinin cız ettiğini söylüyor. İşte belki de sen bu 30 gün içerisinde güzel çalışarak işte daha güzel bir üniversitede okuma şansına ulaşacaksın belki. Belki işte şu anda geçim sıkıntıları var. Birçoğunuz ailenizin olduğu şehirde okuyorsunuz. Belki de işte olduğun şehirdeki üniversiteyi kazanamayacaksın. Aileni maddi olarak zor bir duruma sokup şehir dışına çıkmak zorunda kalacaksın. İşte bunların hepsi çok ince hesaplar istiyor. O yüzden bu kalan 30 günün içerisinde sınavdan çıktığında pişman olmak istemiyorsan, vicdan azabı çekmek istemiyorsan bu 30 günü güzel çalış. Çünkü hep yaşıyoruz bunu. Sınavdan çıktıktan sonra sınava girenlerin %90'ı hep ya ben bu soruları yapabilirdim ya.
Azıcık daha çalışsaydım yapabilirdim ya diyor. %90'ı veya işte ilk 10.000'e girdiyse bile vay anasını ya ben şu konuyu sınavda çıkacağını bile bile üstüne düşmedim. O soruyu yapsaydım ilk 2000'deydim. Veya 50.000'deki olan adam ben şu konuyu da çalışsaydım ilk 20.000'deydim diye. Herkes bu pişmanlıkları yaşıyor. Senden bu pişmanlığı yaşamanı istemiyorum. Şu kalan 30 günü canavar gibi çalış. Ama bitmeyecek. Ama bitmeyecek. Ne dedik? Biz en iyisi olmak için mücadele edeceğiz. Bakın ülkemiz çok zor günlerden geçiyor. Bütün dünya da zor günlerden geçiyor belki ama okumuş, donanımlı, işte teknolojiye önem veren, tuttuğunu koparan gençler olduğunuzda bu ülke dimdik ayağa kalkacak. Küllerinden doğacak belki, yepyeni bir şey olacak. Gerçekten ben sizlere çok güveniyorum. Biz artık sizlere sadece rehber olarak, sizlere yol göstererek bir şeyler yapabileceğiz. Ama geleceğimiz sizlersiniz ve ben sizler adına çok mutluyum, çok huzurluyum. Ne kadar kötü olsa bile sizler bunlardan ders çıkarabilecek zekada, sizler bunlardan sonuçlar çıkarabilecek donanımda olduğunuzu biliyorum. Lütfen, lütfen önce kendiniz, sonra aileniz, en çok da ülkemiz için çok çalışın. İyi olmaktan başka şansımız yok. Var bir hayalimiz, o üniversite kazanılacak ve en iyisi olmak için her zaman mücadele edeceğiz. Selim Hoca her zaman yanınızda ve son güne kadar, son güne kadar yanınızda olmaya devam edeceğim. Benden istediğiniz bir şeyler varsa yazın, elimden geldiğince yapmaya devam edeceğim. Hadi kendinize çok iyi bakın. İnşallah dediğimiz gibi bu seçimin sonuçları da kim gelirse gelsin sizler için en iyi olur. En iyi olur. Görüşürüz. Bay bay.